Sayın Hocam, değerli arkadaşlarım. Ben Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Sibel Daş. Bugün size akünün çalışma ilkesiyle ilgili bir sunum yapacağım. Akümülatör, elektrik enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürerek depolayan, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürebilen doğru akım kaynaklarıdır. Akü, pozitif ve negatif plakalar gibi birbirinden farklı materyallerin bir sülfürik asit ve su çözeltisine batırıldığında oluşan kimyasal reaksiyondan voltaj üretilir. Deneyde kullandığım malzemeler hertz ayağı, sülfürik asit, kurşun levha, demir çubuk, demir ayak, beherglas, güç kaynağı, ampul, bağlantı kablosu, bant, demir tel. E, deneyimizin yapım aşaması uzun olduğu için öncesinden hazırladık biz. Nasıl hazırladığımızı anlatayım. Demir çubuğumuza iki adet hertz ayaklarını bağladık. Bağladığımız demir çubuğu demir levhalarımıza yerleştirdik. Daha sonra kurşun levhalarımızı hertz ayaklarımıza birer birer bağladık. Onlar da şöyle şu aşamayı yaptık. Ee, kablo eriyeceği için bağlantılarda tel kullandık. Kurşun levhalardan artı ve eksi olarak ampul uçlarımıza bağladık. Kurşun levhalarımızı beherglasın içine yerleştirdik. Ee, beherglasımızın üçte birini sülfürik asitle doldurduk. Üçte ikisini su ekledik ve deneyim. Şimdi deneyimizi yapmaya geçiyoruz. Akümüzü hertz ayağımıza bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da biraz hareketlilik var. Bir on saniye kadar falan bekliyoruz. Şu an burada enerji aktarımı var. Kapatıyoruz. Şimdi anahtarımızı açıyoruz. Ve deneyimizi bu şekilde yapmış olduk.